Kebap, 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 gel gel gel! Aile!
Yukarıda aile salonumuz da var.
Gel, hadi, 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 Urfa!
Buyurun.
Oo, köfteler nefis olmuş. Gel otur kardeşim, gel otur beraber yiyelim.
Afiyet olsun.
Gel hadi gel, Allah aşkına çök. Ay yaşa, hadi buyur bakalım.
Buyur, buyur, köfteleri.
Sağ ol kardeşim, otur.
Buyur, buyur abiciğim.
Sağ ol kardeşim. Gel gel. Gel sen de otur, gel içelim. Şerefe.
Şerefe, şaşama!
Şerefe, şerefe!
Bu, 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 bu güzel köfteleri hazırlayan Şaban Usta'nın şerefine!
İçilir işte, Şaban Usta'nın şerefine.
Eh, bize müsaade. Abicim, borcumuz nedir abicim? Abi ne kadar?
Ne borcu?
Abi Allah aşkına, abi ne olur abi, Allah aşkına al abi, vallahi al abi.
Yok vallahi almam. Almam. Hadi bakalım, hadi ya, hadi ya, almam.
Peki abi, sağ ol abi, hadi gidelim kardeş.
Borcumuzu verelim çocuklar.
Ver bin kağıt. Sen de ver bin kağıt. Ver, ver, ver.
Al bakalım benden de bin kağıt. Ha, şöyle.
Al abicim.
Olur, olur mu ya?
Ya
Al abi, al olur mu
Yok,
olur mu?
abicim?
vallahi,
Al.
Mahcup ettin bizi kardeşim.
Peki abi, sen bilirsin,
Ayıp et.
hadi hadi.
eyvallah.
Helal et.
Biz de kalkalım.
Al bizim borcumuz.
Yok vallahi almam.
Ya olmaz be kardeşim, olmaz.
Ne borcu ya?
Borcumuz ama.
Ya al şunu ya, al.
Yedik içtik eğlendik, ne borcu canım?
Sağ ol.
Hadi hadi hadi, şerefe!
Şerefe.
Kızım, eve telefon et. Nermin'le oğlum hazırlansınlar. Arabayla gelip alacağım. Yeni arazimizi görmeye gidiyoruz. Hem de biraz hava almış olurlar. Şunu tam göster bakayım, neresiydi orası?
Ee, işte şurası. Şimdilik orada küçük eski bir kulübe var.
İçinde oturan kimse var mı?
Yaşlı bir kadın kiracı var. Bahçeyi çocuk parkı haline getirmiş.
Bir zorluk çıkmasın.
Nasıl çıkar efendim? Burası artık sizin.
Heh, al bakayım.
Aferin. Heh.
Bırak, bırakma!
Bana at bak.
Aman, aman!
Ha? Efe miyim neyim ben?
Efe'ye bak! Burada da... Herman var, Herman! Tutma beni! Bırak!
Tutmuyorum seni bak. Sen it, itmesene bana bak. Ha.
Çek!
At bana at bakayım.
At, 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 baba!
Ha?
Çek kolumu!
Allah Allah, atamıyor. Dur yardım edeyim sana.
Hop!
Ha? Tebrik ederim.
Ben de...
İşte efendim, sözünü ettiğim yer burası. Yan tarafı da yeni satın aldık.
Güzel. İki arsa birleşince bayağı büyük bir arazi olacak. Beğendin mi Canikom?
Ayol bu dağ başının neresini beğeneyim?
Aa, neresi dağ başı? Çamlıca burası. İstanbul'un en güzel, en havadar yeri. Bütün şehir ayaklarımızın altında. Buraya yetmiş dairelik apartmanı diktim mi, cennet olacak, cennet!
Ay sahi mi?
Tabii, üstelik yüzme havuzu da yaptıracağız.
Ah yaşasın! En tepede teras katında da biz otururuz.
Elbette. Orası da bizim aşk yuvamız olacak.
Senin gibi birinin karısı olmak ne güzel! Ee, peki ama yan taraf ne olacak? Hani şu eski kulübe?
İlahi sevgilim, o arazi de bizim en kısa zamanda yıkılacak.
Baba vurma!
Konuşma lan!
Ustam ölmüş ben satarım, yağ satarım, bal satarım. Ne var? Mendili al. Ne yapayım? Al mendili koş. Niye? <laughs> Koş, döv onu. Olur mu teyzeciğim, koskoca adam ayıp olur. <laughs> Oyun bu oyun. Sen onu dövmesen o seni dövecek. Hadi koş, hadi.
Sen benim oğluma nasıl vurursun?
İşte böyle.
Manyak mısın sen? Ne yaptığını sanıyorsun?
Babacığım oyun oynuyorduk.
Oyun oynuyorduk. Oyun bu değil mi?
Bu pis insanların içinde ne işin var senin oğlum? Sizin gibi temizlerden bıkmış bizim aramıza geldi.
En kısa zamanda hepiniz defolup gideceksiniz buradan.
<laughs> Terbiyesiz! Sen defolup gider misin buradan?
Burasını satın aldım ben. Anladınız mı?
<laughs> Yok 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 canım. <laughs>
Ne zaman?
Üşütmüş bu! Kim sattı da sen alıyorsun ha?
Siz dalga geçin. Evinizi yıktırdığım zaman görürsünüz.
Ama aman ha, haber ver de altında kalmayalım.
Sabah erken yıktır da güneş başımıza geçmesin.
Serseriler, yürü oğlum, yürü.
Ne diyor bu alaya?
Ne bileyim ben, şunları bir güzel uğurlayalım mı? Hadi!
Tamam, yürüyün çocuklar. Göstereceğim ben size. Ne olduğumu göreceksiniz. Kim olduğumu öğreneceksiniz. Başınıza yıkacağım buraları. Göreceksiniz bak ben kimim, görün. Terbiyesiz herifler.